Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere cep telefonu an- anakartımızın e, şarj soketinin tamirini yapacağız. Şu anda L G G üç D yedi yüz yirmi üç yani mini, bazı kişilerde stylus diye de anılıyor. Bunun şarj soketini temiz, e, temizlemesini göstereceğim sizlere. Öncelikli olarak bir adet fırçanız ve tiner olması gerekmekte. E, tineriniz olması gerekiyor. Bizim elimizde malzemelerimiz mevcuttur. Kamerayı yaklaştırabilir misiniz biraz? Zoomlayın. Şimdi arkadaşlar size göstereyim şöyle. Görmüş olduğunuz üzere ben daha önce e, anakartımın şarj soketini temizlemiştim. Size de tekrar göstereyim diye bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar bu şarj soketinin içerisinde bulunan bir tırnak gibi bir şey vardır. Eğer ki e, orası çok tozlanmış veyahut da e, oynuyor ise hiç orayı oynamayın. Ellemeyin dahi şarj soketine. Dimdirek bir teknik servisçi bulun. Şarj soketini değiştirsinler. Eğer ki profesyonel bir teknik servisçi iseniz siz de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi temizleme işlemine geçelim. Bir adet diş macunu fırçamız, diş fırçamız yani. Fark etmez ama yumuşak bir fırça olsun. Bir adet de tinerimiz. Arkadaşlar tiner fark etmez markası falan, yani kaliteli olsun biraz yeterli olacaktır. Fazla bastırmıyoruz. Şöyle suyunu da aldıktan sonra şimdi arkadaşlar tinerle soketimizin üstüne şöyle yavaş yavaş temizlemek için, ama arkadaşlar şurada bulunan e, devrelere çok dikkat ediyoruz. Böyle yavaş yavaş temizleyerek, yani e, çok sıvılı oldu, şey oldu falan demeyin. Siz temizleyin yine de. Ama arkadaşlar başka bir problem olursa e, sorumlu kabul etmiyoruz. Size demek istediğim şudur ki dikkatli olarak yapınız. Bu işlemi gerçekleştiriniz. Tiner e, çıkmaz. Bir bez e, koyun altına, yaptığınız cismin altına. Sıvıdır, iletkendir yani. Yanıcı maddedir. Sil, e, temizliyoruz arkadaşlar. Ve böyle iyicene yanlarını falan güzel bir şekilde çok fazla bastırmadan hassas bir şekilde, eğer ki küf falan örnek veriyorum e, kirlenmişse, paslanmışsa tiner bunu açacaktır. Şunu düzeltelim. Bir dakika arkadaşlar.
Bizde de pala parçası, yani eski şiveyle anlatıyorum yani bez parçası var yani. Onunla yapıyoruz. Güzel şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi içine gelip bakalım şöyle. İçinde de şimdi anlattığım şekilde tırnak var demiştim. Oraya hafif bir şekilde şöyle yaparak sürttürerek işleminizi daha rahat şekilde yapabilirsiniz. Ve işlemimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu e, bir tane kulak çöpü olabilir, pamuk olabilir. Pamuk yardımıyla, ama peçete kullanmanızı tavsiye etmem açıkçası. Toz bulunmakta arkadaşlar. Bu yapmış olduğunuz işlemi e, bir açık havada olsun ama su değmeyecek şekilde, yani e, kirlenmeyecek şekilde, yani, yani temiz bir statil ortamda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü tozlanmasın yine anakartınız. Arkadaşlar yaptıktan sonra da bu e, pamuk veyahut da kulak çöpü aracılığıyla yanlarını şöyle yaparak, yani şöyle yaparak arkadaşlar yapmış olduğunuz işlemi yani böyle yaparak kurulayabilirsiniz. İçini şöyle yaparak, yani fazla bastırmadan hafif bir şekilde böyle yaparak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuzun sonuna gelmek e, gelmekte bulunmaktayız. Sayfamıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Herkese hayırlı günler, mutluluklar dilerim.